Bugün Akorda'da Kasım Comart Tokayev, Japonya Başbakanı'nın özel danışmanı Akihisu Nagashimayı kabul etti. Toplantı sırasında Japonya'dan Kazakistan ekonomisine yapılan yatırım hacminin sekiz milyar doları aştığı öğrenildi. Ayrıca taraflar bilimsel ve teknik alanda dahil olmak üzere ülkeler arası işbirliğinin güçlendirilmesi için ilgili olduklarını bildirdiler. Kazakistan önderi, ülkemizin Japon şirketleri de dahil olmak üzere tüm yatırımcılara elverişli koşullar sağlamaya hazır olduğunu vurguladı. Akihisa Nagashima ise Tokyo'nun Kazak-Japon çok yönlü ilişkilerini daha da güçlendirme konusundaki kesin kararlılığını teyit etti.
Нашей страны около восьми миллиардов долларов. Казахстан придает важное значение развитию стратегического
Kazakistan, Japonya ile stratejik ortaklığın geliştirilmesine büyük önem veriyor. Ülkelerimiz arasında dostluk ve karşılıklı anlayışa dayalı yakın ilişkiler gelişmiştir. Dediğimiz gibi Kazakistan ve Japonya uzak komşu ama yakın dosttur. Japonya, Kazakistan'ın önemli bir ticaret, ekonomi ve yatırım ortağıdır.
важным торгово-экономическим, инвестиционным партнером Казахстана.